Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, ücretsiz bir şekilde nasıl oyuna sahip olacağ- olabileceğinizi göstereceğim. E, tabii her istediğiniz olmuyor ama e, bilmeyeniz diye var diye bu videoyu çekiyorum. Epic Games diye bir e, nasıl desem şirket işte var. Şirketin kendi mağazası var. Buraya giriyorsunuz ilk önce. Kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmak diye. Buradan e, girişinizi yapıyorsunuz. Ben Google ile giriş yaptım. Siz de diyebilirsiniz. Buradan hesabıma girdim. Buradan hesaba girdik. Buradan ee, sanırsam Epic Games'i alın olması lazım. Buradan direkt indiriyor. Buradan Epic Games'i indiriyor. Bende olduğu için indirmeyeceğim. Ee, buradan geldikten sonra e, O B S kalmış. Epic Games Launcher yükleniyor. Yüklüyorsunuz. İstediğiniz bir yere yüklüyorsunuz Epic Games'i. Bakalım ben de açık mı değil mi, ona göre bir bakacağım. Heh, buradan geliyor size. Google ile giri-, Google ile giriş yap falan. İlk önce gördüğünüz gibi bakın Dead by Daylight ücretsiz diyor. Ben daha yeni gördüm bunu. Ee, her hafta ücretsiz bir ya da iki tane oyun veriyor. Üç tane verdiği oluyor bazen. Çok olmasa da çok güzel oyunlar verdiği oluyor. Normal böyle, e, artık ne deniyordu? E, bağımsız yapım oyunları falan veriyor. Küçük oyunlar. Bakın şimdi ne ücretsiz olmuş. Hemen alayım. Buradan hiçbir sakıncası yok yani satın al demenize. Öyle bazen takip ederseniz bakın yükle diyor. Ücretsiz diyor. Hatta yükleme aşamasına geleyim. Dediğim gibi alırsanız hiçbir şey olmaz. Takip edin. Her video, e, her video demişim. Site fiyatı elli dokuz, indirim elli dokuz, sıfır. Ve sıfır. Hiçbir ücret vermiyorsunuz. Kredi kartı dahi girmiyorsunuz yani. Her hafta istediğiniz gibi gidip alabilirsiniz ya da, e, böyle internetten bir şekilde takip edip işte yeni güzel oyun geldiği zaman zaten şeyde çıkıyor. Google haberlerde çıkıyor. Oradan girip bakabilirsiniz. Bakın Fortnite zaten kendisi bu şeyin, firmanın yapımı. G T A beş verdi önceden, Cities verdi, Rocket League, Hitman falan verdi. Biraz yükledim, oynadım hafiften. Sonra gerisi tabii de. Gördüğünüz gibi bakın kontrol geldi. Bir gün yani önceden bayağı oynanan bir oyun. Belki de şu an oynanıyor. Normal The Walking Dead değil, böyle şey, işte köprü yapma oyunu. Buradan farklı farklı oyunlar verdi. Bakın çoğunu almışım. Inside verdi. Ondan sonra Killing Floor verdi. Jurassic World verdi. Layers of Fear, burada iki tane korku oyunu var. N B A iki K, iki K yirmi bir verdi mesela. Ee, buradan gördüğünüz gibi bir sürü oyun verdi. Burada güzel oyunlar vardı. En son nerede onlar? Kaçırmış olabilirim. Sonic Mania falan. The Alto Collection var. Hmm, telefon oyunu da var hatta. The Long Dark verdi mesela, güzel olan. Tabi isterseniz söylediğim gibi baştan beri hepsini alın ya da arada takip edin. Güzel oyun gelirse alırsınız. Ee, faydalı olabildiysem ne mutlu. Bir dahaki videoda görüşürüz.